Kongo, dünyanın en zengin doğal kaynaklarına sahip ülkelerinden biri. Ancak bu zenginlik halkına acı ve kaos dışında bir şey getirmedi. 99'da başlayan savaşta on binlerce kişi hayatını kaybetti. Şimdi aynı bölge yeniden alevleniyor. Barış heyeti deniyor. Ancak heyetin başında savaş suçlarından hüküm giymiş liderler var. Afrika liderlerinin sessizliği masum insanların kaderini mühürlüyor. 200'den fazla genç mahkum. Yargısız infazlar. Bu bir distopya değil, Kongo'nun gerçekleri. 2017'den bu yana 2 milyon kişi evsiz kaldı. Yüz binlercesi mülteci kamplarına sığındı. Ancak bu sadece bir başlangıç. Kongo'nun yeraltı kaynakları ve uluslararası çıkarlar kaosu körüklüyor. Ancak bu kaynaklar halkı için bir lütuf yerine lanet oldu. Uluslararası topluluk adalet olmadan bu barış sürecini desteklemiyor. Halk ise barışın gelip gelmeyeceğini sorguluyor. Sizce savaşla yoğrulan bu topraklara barış gelebilir mi?